Bitkiler hakkında bilgilere sahip olabilirsiniz.
Tamam.
Gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz efendim.
Evet.
Çünkü bunların hepsi zaten bitkisel. Bitkisel karışımlarla harmanlanmış değil mi hocam?
Zaman alır, zaman alır. O vitiligo çok ağır bir hastalık.
Evet. Belki bir ayda, belki 2 ayda etkisini göreceksiniz ama kullanmanızı bizler tavsiye ediyoruz.
Zaman alır. Ya yok, çok zaman alır. 5-6 çok zaman alır.
Evet.
Sedef, seboreik eksem, atopik eksem, kurdeşen, panik atak, depresyon, polen alerjisi, besin alerjisi, deri hastalıkları, alerjik hastalıkları, mide bağırsak hastalıkları 3-4 ay problem değil.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fakat vitiligo ağır bir hastalık.
Hatta mısınız?
Karaciğerde problemler oluşuyor.
Evet.
Çünkü bağırsaktan gelen toksik maddeyi karaciğer arıtamıyor.
Evet.
Enzimlerde karaciğerin enzim salgılama anormalliği ortaya çıkıyor, pigment rahatsızlığı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunun tedavisi çok çok zaman alır. Alerji, kaç yıllık alerji olursa olsun, kurdeşen olsun, polen alerjisi, besin alerjisi problem değil.
Hocam tedavisi uzun sürer diyorsunuz ama hanımefendinin belki bünyesi tabii bünyesi belki ona kaldırmaya müsaittir.
Onun tedavisi zaman alır. Vitiligo ağır bir rahatsızlık.
Belki 2 ayda etkisini gösterir.
Evet. Yok, göstermez. Vitiligo ağır bir rahatsızlık.
Hmm,
Vitiligo uzun, çok zaman alır.
anladım.
Vitiligo çok zaman alır. Sedef mesela en ağır sedef.
Evet.
3 ay, 4 ay.
Yani.
Veyahut da polen alerjisi, besin alerjisi, alerji, her türlü alerji, her türlü deri hastalığı, mide bağırsak rahatsızlıkları, hiçbirisi problem değil.
Hı hı.
Fakat vitiligo ağır bir hastalık.
Hmm.
Farklı bir şey yani. O çok zaman ister.
Evet. Evet.
Pigment, yani bu enzim yetersizliği, karaciğerin fonksiyonu yerine getiremiyor. Bu zaman ister.
O zaman jelimizi önerebiliriz değil mi?
Mideyi, bağırsakları tabii karaciğeri rahatlayacak.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş düzene girer.
Evet. En azından fazla bağırsaklarda mantar oluşumunu engelleyebilir aloe vera jelimiz ya da iksirimiz yani ikisini bir arada kullandıklarında.
Evet. Mide ve bağırsak, evet. Evet. Şimdi bir de aşıklar var.
Evet, çayımıza gelelim.
Stres, depresif mesela aşıktır, sevdalıdır, kara sevdalı. Aşık olmuştur. Aşkıyla arası açılmıştır. Genç bunalıma girer, intihar etmek ister.
Hocam şöyle diyelim biz oradan çok güzel bir örnek verdiniz de tabii bu da hayatın içinde olan bir şey. Şöyle desek aslında daha doğru olur. Hani iş hayatında, iş yaşamında ya da gün içerisindeki stres, gerginlik, buna ev hanımları da dahil hani gün içerisinde yaşadığımız hani trafik bile bizim sinirlenmemize yetiyor değil mi?
Yok yok, o stres öyle stres değil. Bu melankolik. Melankolik rahatsızlık. Benim dediğim duygusal.
Ha, duygusal gerginlik.
Yani bu iş nedeniyle ortaya çıkan problem problem değil. Mesela iş, yani iş nedeniyle, stres nedeniyle, çok yoğun çalışma nedeniyle ortaya çıkan rahatsızlıkları aloe vera jel, iksir, sinir çayı problem değil.
Hı?
Stresli, depresyonlu, migren de baş ağrısı problem değil onlar.
Melankolik.
Bu melankolik, sevdalı, kara sevdalı. Çok seviyor, aşık ama araya problemler giriyor, ayrılıyor.
Evet, evet, evet.
Ne oluyor? Bunalıma giriyor, intihar etmek istiyor. Üzüntü, yani artık hayata küsüyor vesaire.
Hı hı.
Sürekli kötü düşünüyor, negatif düşünüyor. Bu tür insanlar için çok çok özel.
Yani olumsuz düşünen, çok karamsar düşünen değil mi?
Ya olumsuz düşünen onlar problem değil. Kara sevdalı.
Ha, anladım.
Sevdalanmış ama ayrılmış. Problem girmiş araya. İmkansızlıklar, şartlar değişmiş.
Adamcağız intihar etmek istiyor. O durumda melankolik bir durum.
Evet.
Üzerlik, sarı kantaron, oğul otu, lavanta özel bir çay karışımımız var. Aloe vera jel ve iksir kullandığı zaman bu beyindeki bütün negatif düşünceleri böyle arabanın silgeci gibi nasıl ki can hemen şak şak yağmur yağdığında siliyor, temizliyor.
Evet. Evet.
Bu da silgeç gibi beyni temizler, arıtır, rahatlatır, relax.
Daha rahatlar, rahatlatıcı özelliği var.
Ha, bütün negatif düşünceler atar. Bazı insanlar var, ayrıldığı zaman sahile gidiyorlar. Görüyorsunuz sahilde gençler orada da oturuyorlar, derin derin düşürüyor, içiyorlar. Bir çeşit çeşit problemler var. Yani çeşit çeşit düşüncelere kapılıyorlar.
Hı hı.
Bunları kullandığı zaman hiçbir düşünce kalmaz. Negatif düşünce kalmaz. Beyni tertemiz eder, arıtır. Çünkü hormon anormallikleri ortaya çıkıyor. Sürekli negatif düşünmekten.
Evet.
Bunları ortadan kaldırır.
Hocam şey olur mu peki? Şöyle insanlar bu bir çayı kullanabilirler mi, içebilirler mi? Çok gergindir. Hani çok böyle çok agresiftir. Birden sinirlenen, birden köpüren, çok böyle gergin. Hani en ufak bir şey söylediğinizde direkt böyle damarları böyle çıkan insanlar da kullanabilirler mi?
Tabii tabii.
Daha böyle rahatlamak adına hani mesela papatya çayı gibi, zencefil gibi.
Tabii özel bir rahatlamak için. Sarı kantaron, oğul otu, sarı kantaron, oğul otu, üzerlik, lavanta, nane bu bitkilerin ortak karışımı.
Bitki karışımlarını da tekrar hatırlatalım. Hı hı.
Şimdi mesela üniversite öğrencisi
Evet.
çalışıyor, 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 sürekli stres altında. İmtihan günü geliyor, imtihanı yazacak. Çok yoğun stres, zaten negatif bir yük, enerji.
Hı hı.
Ne oluyor?
Evet.
İmtihanda aklına hiçbir şey gelmiyor. Bütün düşünceler uçtu gitti. Yıllardır vermiş olduğu emek boşa. Bildiği halde yazamaz. Stresten nedeniyle, gerilimden, rahat olmadığı için.
Hı.
Sürekli negatif düşünceden. Halbuki imtihana girmeden önce şu özel çayı içse o an relax olur. Bütün kafasındaki negatif düşünceleri atar bir tarafa.
Hı hı.
Bütün hatırlayamadığı şeyleri dahi hatırlar. Ha bu mesela bir olay anlatayım. Şimdi benim tanıdığım çok muhterem bir hacemi var. 60 yaşlarında.
Evet.
Adamcağızın hanımı da genç bayan. Perişan oluyor yani. Kendini güçsüz hissediyor. Dedik ya yok mu bunun çözümü?
Yani güçsüz derken?
Cinsellik bakımından adamcağız yaşlı, psikolojik olaraktan kendini rahat hissetmiyor.
Hı hı.
Gerilim altında.
Evet.
Ben ona özel bir çay hazırladım, sundum. Kullandı. Beynindeki bütün negatif düşünceler şak şak yok oldu.
Evet.
Allah senden razı olsun dedi, geldi. Negatif düşünceleri attı, rahatladı.
Hocam o gerginlikten dolayı da yani değil mi? Hayatımızın içinde hani gerginlik varsa, stresimiz varsa aslında her şeyimize yansıyor değil mi? Hani cinsel hayatımıza yansıyor. Bu da sevgili seyirciler hayatımızın içinde olan bir şey. Bunları yok sayamayız illaki. Hani her şeyimize yansıyor hocam. İnsan ilişkilerimize yansıyor. Gerginsek, stresliysek değil mi? Hayatımızın her kısmına yansıyor. Çünkü Ne kadar gergin olursak, ne kadar stresli olursak, ne kadar böyle kasarsak kendimizi, karşı tarafa da o olumsuz elektriği, negatifliği yansıtıyoruz.
Negatif, evet, negatif. Evet, negatif insan negatif enerji yayar.
Tabii,
Pozitif insan pozitif enerji yayar.
tabii, kesinlikle.
İnsan içindeki enerji yayar. Yani negatif olan insan pozitif enerji veremez.
Tabii, tabii ki.
Yani negatif olan insandan pozitif enerji çıkmaz. Yani odunu yaktığınızda odun ateş olur.
Evet.
Kömür yaktığınızda kömür ateş olur.
<laughs> Hocam çok güzel, güzel benzetmelerinizden bir tanesini daha yaptınız.
Yani her maddenin bir aurası var.
Evet.
Enerji yayar.
Hı hı.
Her madde bir enerji yayar. İnsan da enerji yayar. Çevresinde bir aurası var. Negatif yüklü olan bir insan etrafına negatif bir enerji yayar.
Tabii.
Yani mesela düşünürsünüz, mesela iki genç birbirine uyumlu zannedersiniz.
Doğru.
Mesela ev vermek istersiniz. Örnek veriyorum. Bir araya geldiğinde araları buz gibi olur. Çünkü ikisinin aurası, yani elektromanyetik dalga yayılımı birbirine zıt olduğunda konuşamazlar bile. Hemen yolları ayrılır. Başka iki grup gelsin tanınmayan birbirini, uyumluysa o anda saniyede kaynaşıp aşık bile olabilir.
Evet.
Eğer ki frekansları, yani elektrik alıyorum derler ya, bu aurası elektrik, evet doğru.
Evet, evet doğru işte elektrik o demek ki doğru değil mi hocam? Bu auradır yani eşittir aura.
Yani elektrik alıyorum diyor ya, aura birbirine uyum olduğu zaman hemen kaynaşır, birbirinde kaybolur.
Evet. Hı hı.
Yani bu insandan insana değişir tabii. Kişiden kişiye değişir.
Evet.
Evet.
Jelimizi önerdik değil mi hocam?
Öyle şimdi ağır rahatsızlıkların, migren olsun, baş ağrısı, stres, depresyon, bütün bu hastalıkları tetikleyen mide bağırsak rahatsızlıkları.
Onun bitki hı hı. Bitki karışımlarını da sayalım. Evet. Hı hı.
%90 bazı diğer etkenler. Esas ana faktör, ana sebep aşırı ilaç kullanmaktan, bağırsak enfeksiyonlarından dolayı mantarların üretmiş olduğu toksik madde karaciğer arıtamıyor, karaciğer yağlanıyor.
Hı hı. Evet.
Mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler beyne hormon gibi etki yapıyor. Ve bu beyindeki bütün hormon dengeleri alt üst oluyor.
Hı hı.
Yani yanlış hormon salgılamaya başlıyor. Beyin de anormalleşiyor. Çünkü sürekli toksik madde geliyor.
Hı hı.
Artık kendini koruyamıyor bir noktadan sonra.
Bu da ne yapıyor?
Yani migren, baş ağrısı
Migrene sebep oluyor. Baş ağrısı.
tedavi edilmezse kişi, tedavi olamazsa Alzheimer, Parkinson, önce unutkanlık sonra Alzheimer, Parkinson'a kadar gider.
Hı hı. Migren mi hocam? Benim kardeşimde de var.
Yok, bağırsaklardan gelen toksik madde.
Ha, migren rahatsızlığı var benim kardeşimde.
Migreni tetikler, baş ağrısını tetikler, unutkanlığı tetikler, stresi tetikler, depresyonu tetikler.
O. Hı hı.
Bütün bu beyinle ilgili problemleri bağırsaklardaki toksik madde, mantarların üretmiş olduğu toksik madde tetikleyici. Domino taşı gibi.
Hı.
Bağırsaklarında problem olan kişi huzursuz olur.
Domino. Evet.
Mesela geçen bir beyefendi çok rahat, çok relax, çok hoşgörülü efendi, beyefendi, ailesiyle, çocuklarıyla, komşularıyla, herkesle uyumlu olan bir insan dişinden dolayı kanal tedavisi görüyor.
Hı hı. Evet.
Çok yoğun antibiyotik kullanmış.
Hı hı.
Bağırsakları hep mantar kaplamış. Başlamış alerji. Adam alerjiyle birlikte hırçınlaşmış, saldırganlaşmış. Çocuklarına, ailesine, komşusuna. Ya beni kimse tanıyamaz oldu dedi. O kadar gerildim ki dedi, artık beni sana ne oldu diyor herkes dedi.
Tabii o fiziki görünümünden dolayı değil mi hocam?
Görünüm aynı ama adamın iç bünyesindeki bu mikropların, bakterilerin, mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler beyindeki bütün hormonları alt üst etmiş.
Hı hı.
Yani sürekli bu hormon dengesizliği adamı geriyor. Bu da bütün çevresine yansıyor. Bağırsaklarını tedavi etti mi iş bitti. Tekrar normale dönür.
Evet. Ne kadar sürede kullandı hocam?
2-2,5 ay kullandıktan sonra tamam. Yani çok ağır değilse, bu ağır değil, yeni başlamış. Mesela yeni antibiyotik kullanmış.
Hı hı.
Dişlerindeki problemden dolayı antibiyotik kullanmış. Yoğun kullandığı için hemen alerji başlamış.
Hı.
Yani bunun tedavisi kolay. Ama diyelim ki 10 yıldır var problem. O 4-5 ay, belki 6 ay sürer tedavisi. Zaman, iyileşmesi zaman ister.
Evet, uzun.
Yani süreç hastalığın kronik veya akut oluşuna göre değişir.
Evet. Hocam öyle bir milletiz ki biz de leblebi gibi ağrı kesiciler en ufak bir başımız ağrıdığında değil mi? O kadar çok antibiyotikler, o kadar çok ağrı kesicileri tüketiyoruz ki. Sizin bu konuyla ilgili de araştırmalarınız var değil mi? Hani Almanya, Türkiye karşılaştıracak olursak Türkiye'de kimyasal içerikli maddeler yani antibiyotiklerin kullanımı yüzdeye vuracak olursak daha fazla değil mi?
Evet, evet. Dünyada en çok antibiyotik kullanan milletiz.
Evet, maalesef.
Avrupa'da, Asya'da insanlar hastalandığı zaman antibiyotik kullanmıyorlar. Çok çok nadir. Çok nadir.
Hı hı.
Doktora gittiğiniz Almanya'da antibiyotik yazar mısın dediğin zaman kızar.
Evet.
Antibiyotik zehirler. Neden? Niçin? Ağır bir ameliyattan çıktıktan sonra enfeksiyon kapmaması için antibiyotik verilebilir.
Hı hı.
Orada çocuğunuzu doktora götürdüğünüzde çocuk doktor antibiyotik verip göndermez. 100 miligram bile yazmaz. Burada 1000 miligram yazıyor. 1000 miligram.
Değil mi? Evet.
Ne oluyor? Nereye gidiyor? Antibiyotik demek mini atom bombası demek.
Hı hı.
Mini atom. 2 kilo.
Hocam yine sözünüzü balla kesiyorum ben. Bir telefonumuz varmış. Alo.
Alo, iyi günler.
Alo, günaydınlar. Buyurun.
Hocam benim bir sorum vardı.
Buyurun.
Buyurun.
Hocam benim de tümör vardı. Bu tümörle ilgili biz nasıl olsun çıkabiliriz?
Evet, beyinde tümör olan bir şahıs.
Hı hı.
Şimdi benim tanıdığımın da beyninde bir tümör vardı. Ama tavuk yumurtası kadar büyüklükte bir tümör. Beynin ameliyat edilmesi mümkün olmayan bir noktası.
Evet.
Doktoru demiş ki, bununla yaşayacaksın evladım, çözümü yok demiş.
Biz buna iksir, jel ve özel bir çay ve damar çayı verdik. Kanser çayı, damar çayı. Bizim ürünleri kullandıktan 3-4 hafta sonra adamcağızın burnundan, ağzından, idrar yollarından kan gelmeye başladı. Panik oldu aile. Ya ne oluyor?
Hmm.
Nereye gidiyor?
Kirli kan. Bu.
Evet, yani her tarafından kan geliyor ikide bir.
Evet. Evet.
Sabah kalkıyor, kirletmiş her şeyi.
Hı hı.
Her tarafından kan geldi. Panik olmayın, panik olmayın, panik olmayın dedik. Hamdolsun hiçbir şeysi kalmadı. Şimdi normal hayata döndü.
Hocam seyircimiz o zaman hangi bitki karışımlarını önerirsiniz?
Aloe vera jel, iksir, yoğurt otu, aynı sefa, ısırgan otu, özel bir çay bu.
Aloe vera jelimiz, iksirimiz, ha çay karışımı.
Evet, çay karışımı ve damar çayı.
Tamamen o da bitkisel.
Beyindeki damarları temizlemek, plakları çözmek için damar çayı, alıç, oğul otu, öksü otu vesaire gibi bitkilerden oluşan damar çayı ve tümörü eritici özel bir çay. Mesela yoğurt otu, 100...
Hocam,
Efendim?
Buyurun.
daha önce ben bir ürün almıştım sizden. Damar çayı almıştım.
Evet.
Bir de kis çayı almıştım. Kis çayı, damar çayı, kis çayı, bir de pancar suyu var.
Evet.
Şöyle ne o? Şu aklım değil. Kis çayı, damar çayı, iksir almıştım, iksir.
Evet.
Evet.
Bir de tonik almıştım.
Evet.
Tonik, iksir, damar çayı, kis çayı.
Evet.
Bunlar gider mi hocam?
Yeni mi başladınız siz tedavi?
Hocam 20 gün oluyor falan.
Ha, devam edeceksiniz. Bu uzun bir süreç. Yavaş yavaş.
Ha, ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Yavaş yavaş.
20 gündür.
20 gündür. Nasıl hissediyorsun kendiniz?
Şu an iyiyim hocam.
İyisiniz. İyi,
Ha.
Çok iyi kullanmaya devam edin o zaman.
güzel ama yani yavaş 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 mide ve bağırsaktaki bakteriler yok oldukça toksik madde, karaciğere gelen, bağırsaktan gelen toksik madde oranı azalırsa karaciğer kendini yeniler.
Evet hocam.
Karaciğer kendini yavaş yavaş yenilediği zaman damarlardaki iksir ve aloe vera jelle damarlardaki plaklar çözülür. Beyin rahatlar. Beyindeki kist yavaş yavaş erir. Yani 20 gün iyi, yavaş yavaş gelişme var ama bu bir süreç. Yani ileride toniği bırakıp bu tonik yerine aloe vera jel kullanmanız gerekir. Bu 20 gün değil. Tabii biraz 3-4 ay, belki 5 ay. 1,5-2 ay kullandıktan sonra doktorunuza gidin. MR çektirin. Önceki raporlarla sonraki raporları doktorunuza gösterin veya getirin bakalım. Doktorunuz görür zaten, doktorunuz der ki şu şu gelişme var 2 ay sonra.
Evet.
Ona göre tekrar görüşelim. Yani tespit edilir doktor raporuyla doktorunuz.
Zaten hı hı, hı hı.
Hocam beni siz demişlerdi.
Buyurun.
3 yemek kaşığı sabah, 3 yemek kaşığı öğle, 3 yemek kaşığı akşam üzeri iksirden.
Evet.
Günde Bir su bardağı tonik alın demişti. Doğru mudur bu?
Doğru, doğru, doğru. Evet, doğru.
Ha.
Tamam.
Hocam sizin ilgilendiğiniz, önceden görüştüğünüz biri herhalde değil mi?
Doğru.
Bu rahatsızlığı olan biri. Peki, peki teşekkürler yayınımıza bağlandığınız için.
Doğru.
Sağ olun.
Yani 20 gün yavaş yavaş bir gelişme var. Bu zaman ister.
Hoşça kalın diyelim. Evet. Evet.
2 ay sonra doktora gidip rapor alması.
Hocam bünyeden bünyeye de değişiyor. Yani şey değil. Az önce tabii.
Ya zaten olumlu bir gelişme var diyor ama
Hı hı.
bu 2 ay sonra mesela şimdiki önceki raporlarla 2 ay sonra doktoruna gidecek, muayene olacak, MR'ı çekilecek.
Hı hı.
Önceki sonraki, 2 ay önce ve sonraki durumları karşılaştırmak gerekir. Ona göre belki ürünlerde bir değişiklik yapmak gerekebilir.
Yani jelden sonra evet.
Yani gelişme var fakat 20 günlük gelişme tabii ki, çünkü şöyle tümör, herhangi bir kist, miyom, nodül, tümör,
Hı hı. Hı hı.
bunların hepsi soğan gibi diyelim. Soğan gibi. Saçak kökleri var, yan kökler.
Evet.
Önce bu saçak yan kökleri iksir, jel ve çay söker yerinden.
Hı hı.
Diyelim ki 3 santimse kist topladığı için, yan saçak şeklindeki kökleri bir noktaya topladığı için 4 santim gibi büyüme, hafif büyüme gibi olur 3-4 hafta sonra. Aslında büyümüyor. Yan kökleri o tümörü besleyen yan saçak şeklindeki çok ince kökleri topluyor bir noktada.
Hı.
6 hafta sonra yavaş yavaş ana gövdede erime başlar.
Evet.
Bu nedenle ilk 3-4 hafta içerisinde röntgen çektirmenin, MR'ın vesairenin bir anlamı yok.
Hı hı.
Bu nedenle 6 hafta veya 2 ay sonra röntgen çektirmekte veya MR çektirip de karşılaştırmakta fayda var. Mesela bir genç kızımızda yumurtalığında kist vardı.
Hı.
11 santim kötü huylu.
Üreyen değil mi hocam, kötü huydu.
Evet, yani kötü huylu tümör.
Evet.
Doktorun rahim ve yumurtalıklar hemen alınacak demiş.
Aa, eyvah eyvah.
Dedim ki zamanınız varsa bizim ürünü bir deneyin.
Evet.
Zamanınız varsa. Aldığı ürünleri kullandı. 6 ay sonra 5 santime küçüldü.
Hı hı.
5 santim. Fakat sol yumurtalığında bir şey tespit edememişlerdi. Böyle bir bulut gibi bir bulanıklık. Doktorlar gaz olabilir demişler. 6 ay sonra sol yumurtalığında o bulanıklıkın, yani gaz zannedilen bulanık şeyin jel gibi bir kist olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Orada da 7 santim bir kist oluştu. Neden? Çünkü iksir orada dağınık olan kisti toparladı bir noktaya.
Hı hı. Evet.
Ve yavaş yavaş eridi.
Ne kadar sürede kullandı hocam aloe vera jelimizi ve iksirimizi?
6 ay kullandıktan sonra 11 santimden 5 santime küçüldü. 11 santimden.
Aloe vera jeli kullandı sadece değil mi?
Evet. Kanser, aloe vera jel, iksir özel bir çay. Kist çayı.
Hı. Hı, kis çayı.
Kötü huylu yani kanserli hücre sayısı diyelim basitçe.
3000'lerin üzerindeyken 76'ya düştü 6 ay içerisinde.
Hı hı.
Yani tehlike sınırını atlattı.
Hocam kadın hastalıklarından da birazcık bahsetmişken şuna da değinelim mi? Sizin bilgileriniz ışığında seyircilerimizi aydınlatalım. Son zamanlarda özellikle son 4 yılda falan rahim ağzı kanseri var. Bunun için hani önerebileceğiniz kist için çay diyorsunuz. Bunun için önerebileceğiniz bir bitki karışımı var mı?
Evet. Rahim ağzı kanserini tetikleyen
Hı hı. Ya da sebepleri nelerdir?
iki çeşit virüs var.
Hı hı.
Human papilloma virüsü dediğimiz genital siğil veya HPV virüsü. Human herpes simplex tip 2 virüsü.
Hı hı.